Merhabalar çocuklar. Bugünkü dersimizde dünyanın şekli ve hareketlerini işleyeceğiz. Hep birlikte başlayalım. Çok ama çok eski çağlarda ilk insanlar dünyanın yuvarlak olduğunu bilmiyorlardı ve dünyanın şekli ile ilgili farklı görüşlere sahiplerdi. Dünyayı düz bir tepsi ya da öküzün boynuzları üzerinde duran bir nesne olarak düşünüyorlardı. Bazı bilim insanları dünya yuvarlak dese de buna inanmıyorlardı. Dünyanın şekli küreye benzer çocuklar. Dünyanın küreye benzediğini ilk kez Yunan bilgin Pisagor söylemiştir. Ayrıca büyük bir bilim insanı olan Galile de bulduğu teleskopla gökyüzünü incelemiş ve dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlamıştır. Galile bulduğu teleskopla gökyüzünü incelemiş ve dünyanın yuvarlak olduğunu kanıtlamıştır çocuklar. Dünyanın şekli küreye benzer. Ancak tam bir küre değildir çocuklar. Tam bir küre şeklinde değildir. Bakın buraya kırmızıyla küre şeklini çizdim. Ama bizim dünyamız tam bir küre şeklinde değildir. Alttan ve üstten hafif basık ve ortadan da şişkindir. Bakın alttan üstten basık ve ortadan da şişkindir çocuklar. Bu şekle biz geoid diyoruz. Yani dünyamızın şekli geoiddir. Alttan ve üstten basık ve ortadan da şişkindir. Tam bir küre değildir. Küreye benzer ama alttan ve üstten basık, ortadan şişkindir. Dünyamızın şekli geoiddir. Devam edelim. Dünyanın iki türlü hareketi vardır. Dünyamızın iki türlü hareketi var. Biri dönme, diğeri de dolanma. Birincisi dünya kendi etrafında dönüyor. Bunu zaten biliyorduk. Bir de dünya güneşin etrafında dolanıyor. Yani iki türlü hareket yapıyor. Bir kendi etrafında dönüyor, bir de güneşin etrafında dolanıyor. Öncelikle dünyanın kendi etrafında dönmesini inceleyelim. Dünyanın kendi etrafındaki dönme hareketi bir gün sürer. Yani dünya kendi etrafındaki dönme hareketini bir günde tamamlar. Bakın dünya kendi etrafında dönme hareketini bir günde tamamlar. Ve bir günde 24 saattir. Yani 24 saatte kendi etrafında bir tur dönmüş oluyor çocuklar. Bu hareket sırasında dünyanın bir bölümü güneşe dönüktür. Şimdi dönerken dünyanın bir bölümü güneşe dönük oluyor. Dünyanın güneş gören bu bölümü aydınlık olur ve burada gündüz yaşanır. Dünyanın bu sırada güneş görmeyen diğer bölümü ise karanlık olur ve burada da gece yaşanır çocuklar. Dünya kendi etrafında dönerken aynı anda bir bölümü güneşi görürken diğer bölümü görmez. O yüzden dünyada aynı anda hem gündüz hem gece yaşanır. Bir alan, bir bölüm gündüzü yaşarken diğer bölüm geceyi yaşar. Niye? Çünkü dünya kendi etrafında dönerken bir bölümü güneşi görüyor, diğer bölümü ise güneşi görmediği için karanlıkta kalıyor. Evet, devam edelim.
Geldik dünyanın kendi etrafına dönmesine, dolanmasına. Şimdi dünya güneş etrafına dolanma hareketini bir yılda tamamlar çocuklar. Güneşin etrafında dünya dönüyor. Evet, bir yılda 365 gün 6 saattir. Dünya hem kendi etrafına dönerken bir yandan güneşin etrafında da dönüyor. Yani aynı anda hem kendi etrafında dönüyor hem de güneşin etrafında dolanıyor. Güneşin etrafındaki bu dönüşü belli bir yörünge üzerinde olur. Yani kafasına göre öyle bir oradan bir oradan gitmez. Hep bir yörünge üzerinde devam eder çocuklar. Hep bir yörünge, aynı yörünge üzerinde devam eder. Güneş etrafındaki evet dediğimiz gibi bu dönüşü belli bir yörünge üzerinde olur. Ve bu yörünge tam bir daire değildir. Yani tam bir daire yuvarlak çizerek gitmez. Bu dönüş elips şeklindedir çocuklar. Bu dolanma, güneşin etrafındaki dolanma şurada da gördüğünüz gibi elips şeklindedir. Bir daire yuvarlak şeklinde değildir. Bu yörünge bir elips şeklindedir. Bu hareketi sırasında bazen güneşe yaklaşır, bazense uzaklaşır çocuklar. Güneşin etrafında dönerken dünya bazen güneşe yaklaşır, bazen de uzaklaşır. Bu durumda dünyada 4 farklı mevsim yaşanmasına sebep olur. Neydi bu mevsimler? İlkbahar, yaz, sonbahar ve kış. Dünya güneşin etrafında dönerken bazen ona yaklaşır, bazen de uzaklaşır. O yüzden de 4 tane dünyada mevsim yaşanmasına sebep olur. Her mevsim yaklaşık 3 ay sürer ve sıra ile birbirini takip ederler. Yani ilkbahardan sonra yaz, yazdan sonra sonbahar ve sonbahardan sonra kış gelir. Bu sıra hiç şaşmaz. Hep aynı sıra ile birbirini takip ederler. O zaman sonuç olarak şunu diyebiliriz ki dünyanın kendi etrafında dönmesi sonucu gece gündüz ve güneşin etrafında dolanması, dönmesi sonucu da mevsimler oluşur çocuklar. Bunu sakın unutmayın. Dünyanın kendi etrafına dönmesiyle gece gündüz ve güneşin etrafında dönmesi, dolanması sonucu da mevsimler oluşur. Şimdi alıştırmalara geçelim. 1. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y yazalım. A. Dünyamızın şekli düzdür. Evet, doğru mudur çocuklar? Tabii ki yanlıştır. Dünyanın şekli düz değil, yuvarlak bir küreye benzer ve dünyamızın şeklinin adı geoittir. Üstten ve alttan basık, ortadan da şişkindir. Dünyamızın iki hareketi vardır. Evet, doğrudur çocuklar. Dünyamızın iki hareketi vardır. Birincisi kendi etrafında döner, ikincisi güneşin etrafında döner. Dünyanın kendi etrafında dönmesi sonucu mevsimler oluşur. Dünyanın kendi etrafında dönmesi sonucu mevsimler mi oluşur yoksa gece gündüz mü oluşur? Evet, mevsimler değil, gece gündüz oluşur değil mi çocuklar? Yanlış. Dünyanın kendi etrafında dönmesi sonucu gece ve gündüz oluşur. Çünkü kendi etrafında dönerken bir bölümü güneşe bakarken diğer bölümü güneşi görmez ve karanlık olur. Böylece gündüz ve gece oluşur.
Diğerine bakalım. Dünya kendi etrafındaki dönüşünü 24 saatte tamamlar. Evet, ne demiştik? Dünya bir günde kendi etrafında dönüyordu. Bu da 24 saat sürüyordu. O zaman buna da doğru diyoruz. Sonuncuya bakalım. Dünyanın güneş etrafında dolanması bir yıl sürer. Evet, dünya bir yörünge üzerinde, elips bir yörünge üzerinde güneşin etrafında dönüyordu ve bu dönüşünde bir yılda tamamlıyordu. Bu da neydi bir yıl? 365 gün 6 saat. O zaman bu da doğrudur çocuklar. Geldik ikinci soruya. Evet, burada bir güneşimiz var. Birinci bölge güneşi görüyor, aydınlık olmuş. İkinci bölge ise güneşi görmediği için karanlık. Yani birinci bölgede gündüz yaşanırken ikinci bölgede gece yaşanıyor. Şimdi bize ne sorduğuna bakalım. Güneşin ve dünyanın şekildeki konumuna göre hangi seçenek doğrudur? Yani şimdi hangi seçenek doğruymuş buna bakacağız. Birinci bölge ne demiştik? Güneşi gördüğü için gündüzdür. Birinci bölgede şu an gündüz yaşanıyor. İkinci bölgede ise gece yaşanıyor. Şimdi doğru cevabı bulacağız. Birinci bölge gece, ikinci bölge gündüz demiş. Yanlış. Birinci bölge gündüz, ikinci bölge gece demiş. Doğru. C'de de birinci bölge kış, ikinci bölge yaz demiş. Bu da yanlış. Cevabımız B'dir. Birinci bölge gündüz, ikinci bölge gecedir. Şimdi üçüncü soruya geçelim. Aşağıdakilerden hangisi dünyanın hareketlerinden birisi değildir? Birincisi A, kendi ekseninde dönmesi. Evet, dünya kendi ekseni etrafında, kendi etrafında döner. Doğru. Biz dünyanın hareketlerinden olmayanı bulmaya çalışıyoruz. B, güneşin çevresine dönmesi. Evet, bu da doğru. Dünya kendi etrafında ve güneşin etrafında döner. C, ayın etrafında dönmesi. Bu yanlış çocuklar. Dünya ayın etrafında dönmez. O zaman cevabımız C'dir. Dördüncü soruya bakalım. Dünyanın kendi etrafında dönmesiyle hangisi oluşur? Evet, dünyanın kendi etrafında dönmesi sonucu ne oluşuyordu? Gece gündüz, mevsimler ve aylar. Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesiyle gece gündüz, güneşin etrafında dönmesiyle mevsimler oluşuyordu. Bu durumda bize kendi etrafına dönmesiyle ilgili hangisinin oluştuğunu sorduğu için cevabımız A'dır. Dünya kendi etrafına dönerek gece gündüzü oluşturur. Evet. Geldik son soruya. Aşağıdaki ifadelerden doğru olanlara D, yanlış olanlara Y'yi işaretleyerek ulaştığımız gök cismini boyayacağız. Evet. Şimdi doğruysa D yolundan, yanlışsa Y yolundan gideceğiz. Birincisi, dünyanın iki türlü hareketi vardır. Doğru mudur çocuklar? Evet, doğrudur. Dünyamızın iki türlü hareketi vardır. Birisi kendi ekseni etrafında dönme, diğeri de güneşin etrafında dönme. Şimdi o zaman bu yolu bıraktık. Bu yoldan gideceğiz. Bu yoldan gidiyoruz. Dünyanın güneş etrafındaki hareketi 24 saat sürer. Şimdi dünyanın güneş etrafında dönmesi 24 saat değil, 1 yıl sürer. Yani 365 gün 6 saat sürer.
Dünyanın kendi ekseni etrafında dönmesi 24 saat sürer. O zaman bu yanlıştır çocuklar. Dünya güneş etrafında 365 gün 6 saatte döner. Geldik bu yola. Yine bu yolu bıraktık. Bu yola geldik. Dünyanın güneş etrafında dolanması ile mevsimler oluşur. Evet, dünyanın güneş etrafında dönmesi, dolanması ile ne oluşuyordu? Mevsimler oluşuyordu. Doğru. O zaman yıldıza ulaştık. Yıldızı da şöyle hafiften boyayalım. Evet. Dünyanın güneş etrafında dolanması ile mevsimler oluşur çocuklar. Evet, bugün de dünyanın şekli ve hareketlerini işledik çocuklar. Kendinize iyi bakın, sağlıkla kalın. Dersimiz bitmiştir.